Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamünaleyküm. Bu hafta bilgisayarıma bir video attım. Bütün ayarlarım, her şeyim sıfırlandı. Halihazırda yayın yaptığım program da sıfırlandı. Ona istinaden hem onun bir ayarlarını yapma hem de A U D N Z D tek parite analiz e, videosu kısaca bir yapmak istedim. Hemen böyle bir üç beş dakikalık büyük periyottan küçük periyoda ne olduğunu ne gittiğini sizlere hemen bir gösterip hem de bu videoda canlı yayına, pazar günü yapacağım canlı yayında öncesi ses kalitem, görüntü kalitem vesaire ne nedir ne değildir hem onlara bir görmüş olayım. Yani benim için de bir deneme olmuş olsun. Diyelim mi A U D N Z D'de ben şu anda halihazırda sell işlemindeyim. Neye istinaden sell işlemindeyim? Bunları sizlere göstereyim. Ondan sonra da sizler de inşallah bu bağlamda önümüzdeki haftalar e, bu paritede fırsat kovalarsınız. Belki siz de hafta açılır açılmaz pazartesi günü. Çünkü kısa vadeli bir iş değil, uzun vadeli bir iş. Birkaç hafta, belki bir ay sürecek bir olay. E, ona istinaden siz de fırsatınızı kovalar. İnşallah güzel karlar elde edersiniz diyelim. Ve başlayalım. Öncelikle şu an aylık grafikteyiz. Aylık grafikteki iç engulfleri göstermek isteyeceğim. İç engulf dediğimizi çoğu kişi farklı görüyor olabilir. Farklı biliyor olabilir. Evet, e, şurada gördüğünüz gibi ikinci gelen mum normal bir yeşil mumdan sonra ikinci gelen mum şu gibi veya kırmızı mumdan sonraki gövdenin içinde kalan mum iç engulf olarak sayılır ama yaptığım backtestlerde, geçmişe yönelik baktığım backtestlerde iç engulfün iç engulf gibi çalışabilmesi için ya da benim ona arz talep olarak görebilmem için, bölge olarak görebilmem için birincisi ikinci mumun da aynı renk olması gerekiyor. En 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 sağlıklısı ve benim görmek istediğim, arayıp bulduğum ve bu şekilde olursa çok daha muazzam çalışıyor dediğim ikinci renkteki aynı mum, aynı renkteki ikinci mum, hatta ve hatta birinci ve ikincinin fitilini de yutmuş oluyor. Bu şekilde olursa çok güzel sonuçlar elde ediliyor diyelim ve başlayalım. Şu anda ki bu aydayız, Haziran'dayız. Geçtiğimiz Mayıs ve Nisan ayının mumlarını gördüğünüz üzere burada bir iç engulf var. Geriye yönelik baktığımız zaman siz de bunu aynı şekilde kontrol edebilirsiniz. İç engulflerin verdiği tepkiler ve devamı niteliğinde şu anda olan iç engulf gibi iç engulflerin devamı niteliğinde olan e, paritenin hareketlerini bu şekilde görüyorsunuz. Ben ölçtüm. İsterseniz siz de ölçün. En küçüğü en azı üç bin pips veriyor. Ki aylık grafikte olduğumuz için bir mum gözüyle bakmayın. E, üç bin pips veriyor. Daha da istediğim gibi bulamadım. Burada aralarda başka iç engulfler de var. Ama ben onları tam böyle istediğim gibi olmadığı için dikkate almadım. Aylıktan haftalığa geçelim. Haftalıkta Burada gördüğünüz testerenin testeresi var. Bunu bir şu şekilde çizelim. Bu arz talep bölgemiz net olarak belli olsun. Şunun rengini de şöyle kırmızı yapayım. Haftalık rengim kırmızıdır. Buradaki satıcıyı da satıcı bölgesinde bu şekilde görmüş olalım. Sonra günlüğe geçiyorum. Günlükte de yukarıda bir desteksiz bölgemiz var. Şurayı şu şekilde belirtelim. Rengini de bu şekilde çizelim. Rengimiz de mavi olsun. Eyvallah Gürsun hocam, hoş geldin. Tamamdır. Günlüğümüzdeki desteksizimi de bu şekilde çizelim. Artı olarak burada ek olarak bir de testeremiz var. Ki Cuma günü T D I verisinin de gelmesiyle, ki halbuki A U D N Z D'yi alakadar eden bir olay değildi. Ki A U D gene de buna istinaden yükseldi, yükselmeye devam etti. Burada gördüğünüz testereden tepkisini alıp aşağıya geldi. Daha alt periyoda inelim. dört saatte inelim. Bir ikincisi nerede girersek girelim. İstersek burada girelim. Daha da yukarı gidersek günlük desteksizden girelim. Belki günlük desteksizin tepesine kadar gitme ihtimali var. Geriye döndüğümüz zaman bu paritenin öyle huyları var. Yani, e, bölgeyi sonuna kadar şey yapabiliyor. Hatta, e, yukarıya fitil dağıtabiliyor. Bu pariteyle ilgili birkaç uyarım olacak. Onları da ekleyeyim. Ondan sonra da, e, ona istinaden siz de fırsatınızı kovalarsınız inşallah. Yukarıya gidebilir. Yukarıdan girdikten sonra hedefimiz zaten halihazırda uzun olduğu için ki şu anda bu fiyata göre şuraya göre altlar ki o da aşağı yukarı bin pips yolu var. bin pips, bin yüz, bin iki yüz pips ben dibine kadar bekliyorum ama dediğim gibi aylık iç engulflerin hedefi aşağı yukarı en küçüğü üç bin pips ki o da fiyatı şurada gördüğümüz dibe kadar getirebilir. İsterseniz bu dibe kadar, isterseniz bu dibe kadar bekleyebilirsiniz. Dilerseniz toplu takip kullanır. Bu dipte T P olur. Yarısından çıkar. Kalan yarısını da buraya kadar bekletirsiniz. O size kalmış. Kişinin kendi trade alışkanlığı babında diyelim yapacağı hareketlerdir. Hani onu herkes kendi bilir. Ben sadece paritenin satış bölgesinde olduğunu ki bütün periyotlarda, yani aylıktan tutun, bakın haftalık aşağı indim günlük, şimdi dört saatte ineceğim. Ee, bunları size göstereyim. Siz de buna istinaden zaten mesafemiz uzun. Hani, e, iki yüz kaldıraçta bir lotu üç yüz otuz altı dolar yapıyor bunun. Yani marjini de çok küçük. Öyle söyleyeyim. Yani diğerleri gibi bir lotu altı yüz küsür dolar ya da işte yüz kaldıraçta bin yüz bin iki yüz dolar civarları değil. E, marjini çok küçük. Dolayısıyla da, e, çok böyle hareketlerinde evet kar anlamında da az yazar ama zarar anlamında da çok zarar yazmaz. Yani ortalık bir yerden kasanıza göre makul ve, e, yukarılara gitse, oralarda dolansa, oyalansa vesaire falan sizi üzmeyecek, canınızı sıkmayacak bir lotta işlemi açar bırakırsanız o çok daha evla olacaktır sizin için.
Diyelim ve e, şeyimizi de gösterelim. Burada bu arada ben niye buradan çıkacağım onu da söyleyeyim. Burada bir desteksiz oluşturdu. Ben o sebepten dolayı burada işlemden çıkacağım. Benim şu an T P'm burada. dört saat diye geleyim. dört saatlikte de şöyle bir olayımız var. Burada gördüğünüz bir desteksiz bölgemiz daha var. Artı burada bir desteksizin de testeresi var. Hoş, bunlar burada gördüğünüz dojimsi olan mumlar bizim çok görmek istediğimiz ve sevdiğimiz, hoşumuza giden mumlar değiller. Daha belirgin, daha güzel mumlar görmek isteriz. Burada gördüğünüz bu bölge birincisi satıcı bölgesi, ikincisi burada gördüğünüz bu bölgede dört saatliğin testeresi ki kırıldıktan sonra bakın, kırıldıktan sonra retesti ve devamı. Biz bu fiyatın buralara kadar gelmesini beklemiyorduk. Burada gördüğünüz testereden tepki alıp aşağı inmesini bekliyorduk ki günlerce tuttu bu bölge fiyatı. Ee, nihayetinde yukarıya kırıldı. Burada bir bobin oluştu. İlla ki fiyatı tutacaktır. Belki bir miktar yukarıya daha atabilir. Burada gördüğünüz desteksize ve dahi günlüğün desteksizine kadar gitme ihtimali var. Takipliktir. Takip edin. Ee, uygun bir yerden, size uygun gelen yerden, e, hoş görünen yerden sell girebilirsiniz. iki saat diye gelelim. iki saatlikte dahi şunu sileyim. Bu kafanızı karıştırmasın. Testere kısmı sadece yukarıdaki, şu an fiyatın üstündeki şeyleri görelim. Ee, bölgeleri görelim. Bu testere bölgemiz. Bunu gördünüz zaten. Bunu da siliyorum. Gene kafanız karışmasın. iki saat diye geliyorum. Keza iki saatlikte burada bir desteksizimiz daha var. Burası dört saatlik. Günlük dört saatlik ve iki saatlik nesnet arkadaşlar. Hepsi bir yerde. Şu gördüğünüz mor kısım dört saatliğin, iki saatliğin ve günlüğün kesiştiği yer. Şurası. Burası mükemmel, muazzam, muazzör e, olmasını beklediğimiz bir satıcı bölgesi. Saatliğe bakıyoruz. Saatlikte yok. otuz dakikalığa bakıyoruz. otuz dakikalıkta da aynı şekilde burası, şurası desteksiz bölgemiz. Gördüğünüz gibi aylıktan otuz dakikalığa kadar sadece saatlikte bölge yok. Bakın haftalıktan, günlükten, dört saatlik, iki saatlik, otuz dakikalık bütün periyotlarda bölge var. Bütün periyotlar satıcı bölgesi. Kimisi haftalık desteksiz, işte e, pardon günlük desteksiz, kimisi haftalık testere, kimisi aylık iç engulf. Bunların hepsi nihayetinde bir arz talep bölgesidir. Ve şu anda gördüğümüz üzere bunların hepsi satıcı bölgesi. Dolayısıyla da fiyat şu an satıcı bölgesinde. Keza haftalıkta dahi pariteye baktığımız zaman ana trendimizin birincisi sell olduğunu, ikincisi düşen tepelerin olduğunu, görebiliriz. Yani altta sabit tutan bir yer var fiyatı. Yukarıda fiyat yukarıya atıldıkça her defasında satıcı daha aşağı, daha aşağı, daha aşağıdan satış verip fiyatı aşağı indiriyor. Bu tür oluşumlarda beklenecek olan şey nihayetinde buranın kırılması. Ki burada bir desteksiz daha var. Bunu da şöyle çizelim. Nihayetinde buranın kırılıp aşağıya inmesi olacaktır. Beklenen budur. Hani bunu örnek olarak birkaç tane şeyde de göstereyim. İsteyen tabi yıllarca da tutabilir pozisyonu. Herkesin kendine kalmış bir şey. D X Y'nin günlüğünde bir benzer bir şey göstermek istiyorum. Bunları sileyim. Nereden kaldı, ne zaman kaldı hiç bilmiyorum. Şurası bakın. Burada fiyatı sabit tutan bir yer. Nihayetinde kırıldıktan sonra düşen tepelerimiz kırıldıktan sonra retesti, hatta retest satıcı o kadar kuvvetli ki retesti dahi fitilden alıyor ve aldıktan sonra aşağı gidiyor. Benzeri U S D C A D'te de var. Aynı şekilde ararsanız başka paritelerde de nihayetinde bulabilirsiniz. Ki büyük periyotta haftalıkta da A U D N Z D paritesinde de aynı şey var. Dolayısıyla satıcının baskın olduğunu görüyoruz. Şu anda yaptığımız ve yapacağımız, yani, e, ben yaptığımız derken benim girdiğim işlem, yapacağımız derken belki önümüzdeki haftalarda sizin gireceğiniz sell yönündeki işlem trend yönünde olacaktır. Yani trend tersi olmayacak. Bunu da altını çizmiş olalım. Bunu da belirtmiş olalım ki keza günlükte dahi burada gördüğünüz gibi bir bobin var. Burası da ayrı bir satıcı. Yani bir e, günlükte bir periyotta öyle söyleyeyim birden fazla bölge dahi var. Külliyen satıcı bölgesi. Öyle söyleyeyim. Az önce de gördüğünüz aylıktan ta otuz dakikalığa kadar farklı farklı isimlerde. Ayrıca e, sadece böyle parça parça değil. Haftalıkta şu artı şu atıyorum mesela. Günlükte şu artı şu olacak şekilde birden fazla bölge var. Toplamda biz dün saydık ama unuttum, on tane teyidi var. Aşağı yukarı ortalama ki bu kadar olanlı e, bugüne kadar ben çok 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 az gördüm. Belki görmedim bile. Hani üç dört teyit oldu mu biz of muazzam çok güzel falan diyoruz ki on tane teyit. Dolayısıyla da e, ben şu anda bu paritede sell'deyim. Dilerseniz sizler de aynı şekilde sell kovalayabilirsiniz. Aylık e, oluşuma göre, günlük oluşuma göre veyahut işte haftalık testerenin testeresine göre dileyen buraya, dileyen buraya kadar isteyen e, şey kovalayabilir, T P kovalayabilir. Ama ben ilk etapta benim görmek isteyeceğim buradaki desteksiz olacaktır. Bu desteksiz de ben çıkarım. Burası kırılırsa retestine tekrar girerim. Benim de yapacağım şey budur. Diyelim ve tek parite analizimizi de burada bitirelim. Ee, yarın artık bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Yarın demeyeyim. Pazar günü yapacağım. E, canlı yayına bunu dahil etmek istemedim. Ekstra e, bir vakit alsın istemedim. Zaten halihazırda bir, bir buçuk saat sürüyor e, yayınlar. Bir de bunu bu şekilde eklersek, ayrıntısına, detayına vesairesine girersek on beş yirmi dakikada bu eklenecek. E, araya kaynayacak. Kimse görmeyecek. Dolayısıyla da e, bu tür tek parite analizleri, özellikle uzun vade anlamında gördüğüm analizleri sizlere tek video olarak aktarmaya çalışıyorum. İnşallah anlattığım şeyler sizlere faydalı olur. İnşallah e, derdimi dilim döndüğünce anlatabilmişimdir diyelim. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.